Peki arkadaşlar, sınıf yönetiminde dikkat etmemiz gereken, vurgulamamız gereken boyutları nelerdir? Bunları da buradaki başlıklar üzerinden inceleyip arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geleceğiz. Birinci başlığımız iletişim. İletişim arkadaşlar yakından uzağa ilkesine göre aslında burada incelenebiliyor. Yani yakından derken mesela öğretmen, öğrenci, işte öğrencinin ailelerinden veliler, ondan sonra öğretmenin işte bir üstü olan müdürler. Aslında az önce saydığımız hani okulun kapsamında olan kişileri saymıştık ya arkadaşlar. Burada iletişim aslında o kişilerin arasındaki diyaloglardır diyebiliriz. Hazırlığa geldiğimiz zaman ise buradaki anahtar kavramımız arkadaşlar plan yapmaktır. Planı sadece şöyle düşünmeyin. Hani hem ders planı açısından değil, yani öğretmenin aslında hazırlanması açısından, yani psikolojik açıdan da hazırlığı, ders açısından da olan da hazırlığı aslında önemlidir. Örneğin sizin çocuğunuz hastalandığı zaman ateşlendi diyelim, sabah gece yarısında bir, bir anda hastaneye gittiniz ve sabaha kadar hastanede kaldınız. Gece uyuyamadınız. Sabah sekiz buçukta da dersiniz başlıyor. Okula gittiğiniz zaman siz verimli bir şekilde öğrencilere ders anlatabilir misiniz? Ya da dersinizi işleyebilir misiniz? Tabii ki de hayır, değil mi? Hazırlık hem ders planı açısından hem de kendinizi psikolojik olarak arkadaşlar hazırlamanızdan bahsedebiliriz. Çalışmaların örgütlenmesi ve eş güdümlenmesine gelince öğrencilere mesela fen dersinde bir deney yaptıracaksınız diyelim arkadaşlar. Gerekli malzemelerin getirilmesini sağlamak eş güdümlemedir. Dersin nasıl işleneceği hakkında bilgiye sözlü ya da yazılı şekilde öğrencinin ne yapacağını söylemek ise arkadaşlar çalışmayı örgütlemektir diyebiliriz. Öğretmenin kişisel özellikleri de, yani öğretmenin rol model olması da arkadaşlar sınıf yönetim boyutunda dikkat etmemiz gereken bir başka unsurdur. Burada öğretmen aslında sınıfta kendini bütünleştirir. Yani kendini o sınıfa adar ve sınıfın aslında bir birey olarak arkadaşlar kendini görmelidir. Mesela sınıf yetmiş sekiz kişi ise öğretmeni de aslında bu yetmiş sekiz kişi arasına katıp yetmiş dokuz kişiliği temsil ettiğini söyleyebiliriz. Hem kendisini hem sınıfı öğretmen temsil ediyor. Yani ne yapıyor? Rol model oluyor. Çevre ise arkadaşlar mesela hem fiziki çevre önemlidir hem de sosyal çevre önemlidir, değil mi? Örneğin sınıfın mesela sınıf yönetimi dersinin işlendiği sınıf F üç yüz on fiziki çevreye örnektir diyebiliriz. İletişim ile öğrencilerin velilerinin mesleklerinden faydalanmak, eğitim öğretim imkanlarını kolaylaştırır demişiz. Mesela okul aile birliği değil mi arkadaşlar? Orada birçok veli var ve o veliler ne yapıyorlar arkadaşlar? Belirli meslek gruplarına sahipler değil mi? Sizin sosyal çevreniz, yani okulun sosyal çevresi ne kadar geniş olursa aslında okulun imkanlarının karşılanmasında, ihtiyaçlarının karşılanmasında veliler de arkadaşlar o kadar ne yapar? Kaynak sağlayabilir, yardımcı olabilir. Yani eğitimin güçlenmesi için okul aile birliğinin aslında önemli olduğunu burada tekrardan çevre başlığında incelemiş olduk. Tabii ki fiziki çevrede önemli. Yani F üç yüz on sınıfının mesela aydınlatma sistemleri, ondan sonra sıraların bozuk olup olmaması, sınıfta beyaz tahtanın bulunması, etkileşimli akıllı tahtanın bulunması aslında bunlar da çevre başlığı altında incelenebilir.
Belirsizlik ise arkadaşlar, örneğin öğretmenin pazartesi günü bir konferansa çıktı ve acilen ona katılım sağlaması gerekti. Bu yüzden arkadaşlar dersini iptal etti. Dersi iptal ettikten sonra ne yapacak arkadaşlar? O dersi telafi etmek için canlı ders yapacak. Canlı ders yapacak değil mi? Yani aslında biz insan faktörü ile çalıştığımız için arkadaşlar belirsizlik olması çok normaldir. İşte bu yüzden az önce bahsettiğimiz A planı ve B planı gibi ders planlarını eklemeler yapıyoruz diyebiliriz arkadaşlar.